İyi oldu işte, yavaş yavaş ödenir.
Samsun Sanat Sokağı. kırk beş senedir burada kalaycılık yapayım. Bu mesleğe burada devam edeyim. Ta- kalaycılık tarihi mesleklerden birisi oldu. Artık her şey alüminyum çıktı, çelikler çıktı, maya çıktı. Teknoloji devamı şey ettiği için bakır kabına rağbet yok. Ama es eskiye dönük yaşlı başlı kablara getiriyor, kalayıp veriyoruz işte.
Evet.
Eski tat kalmadı.
Evet abi.
İşlerimiz düş, yüzde ellinin altına düştü. Ama ne yapalım? Vatandaşlarımıza getiriyor, yapıyor, bir şeyler yapılıyor burada. Tabii bunların yemekleri daha güzel oluyor. Burada yemek pişen yemekler daha güzel oluyor. Hem sağlık yönünden de güzel. Yemeğin tadını güzel veriyor, daha güzel oluyor. Vatandaşlara bakırı seven seviyor. Sevmeyen yaşlı başlısına bakırı seviyor. Biz de elimize geldiğinde müşterimizi memnun ediyoruz burada. kırk beş sene buradayım. Bu işi böyle burada devam ediyoruz yani. Samsun'da iki kişi ama o, o, o açmıyor ya. Çok zaman açmıyor. Abi ne yapalım? Bu kadar işte. Bu yerimiz burası. Başka şeyimiz yok yani.
Hı hı.
Bu kadar yerde idare edik yani. Kapılarımızı kalayıp yapıp geliriz yani.
Çırak da yetişmiyor.
Abi kendimize bakamıyoruz ki çırak gelsin. Eski işler yok yani. Eskiden işler çok iyiydi ama eskiden otuz kırk tane kalaycı vardı. E bir iki kalaycı kaldı. Zaten ben de bırakacağım yani. Eski işi olmadığı için ben de emekliyim. Burada oyalanayım işte. İstersen gene çekebilirsin ya.
O kitaplar sen bir tane kitap.